Plan bu mu? Ona tuğlayla mı vuracağız?
O bir kalıp. Bir kral silahı. Asgard'ın en büyük kralının. Teoride Bifrost'u bile etkinleştirebilir.
Bir adı var mıydı?
Fırtına kesici.
Fazla havalıymış.
Peki nasıl yapacağız?
Demir ocağını yeniden yakmalısın. Ölmüş bir yıldızın kalbini uyandırmalısın.
Tavşan, kapsülü çalıştır. Yüce babalarımız bana güç verin.
Farkında mısın evlat? Bir yıldızın tüm gücünü almak üzeresin. Seni öldürür.
Tabii ölürsem.
Evet. Ben de onu demek istemiştim. Dayan! Dayan Thor!
Thor, bir şey söyle hadi. Thor, iyi misin? Galiba ölüyor.
Baltaya ihtiyacı var. Sapı nerede? Aç! Sapını bulmama yardım et.
İşte şimdi hapı yuttunuz.
Bana Thanos'u getirin!